Su, onu her gün görüyoruz, içiyoruz, yıkanıyoruz ve içinde yüzüyoruz. Peki ya size bu basit ve bereketli sıvının hayallerinize ulaşma becerinizi kökten değiştirebilecek derin sırlar barındırdığını söylesem? Ya size suyun aslında göründüğünden çok daha fazlası olduğunu söylesem? Nehirler, denizler ve okyanuslar yağmurdaki fiziksel formun ötesinde yaşamın dokusuyla bağlantılı olan enerjik bir öze sahiptir. Bugün sizlere bu gizli güçten bilinçli olarak nasıl yararlanabileceğinizi ve onu en derin arzu ve hedeflerinizi gerçekleştirmek için nasıl bir tezahür aracına çevirebileceğinizi öğreteceğim. Bunu yaparken ünlü yaşam regresyonisti Dolores Cannon'ın öğretilerini kullanarak basit bir teknikten bahsedeceğiz. Bu basit su tekniğiyle sağlığınız, ilişkileriniz, bolluk ve belirlediğiniz herhangi bir niyeti günde sadece birkaç dakika zaman ayırarak nasıl gerçeğe dönüştürebileceğinizi öğreneceksiniz. Pahalı kurslar veya uzun yıllara ihtiyacınız yok. Suyun gizli gücünü bir hızlandırıcı olarak kullanarak uyuyan potansiyelinizi açığa çıkarmak için kullanabilirsiniz. Sizi temin ederim, bu videoyu izledikten sonra suya asla ve asla aynı gözle bakmayacaksınız. Konumuz henüz ilginizi çekmedi mi? O zaman tavşan deliğinin derinliklerine dalma zamanı. Bugün bilinçli su tezahürünün sırlarını açığa çıkarıyoruz. Suyu bir daha asla aynı şekilde görmeyeceksiniz. Çünkü su gerçekten de çoğumuzun hafife aldığı günlük bir mucizedir. Bizi hayatta ve sağlıklı tutmanın yanı sıra suyun süptil enerjisi de görünmeyen yollardan yaşamla etkileşime girer ve onu şekillendirir. Ünlü hipnotik regresyon terapisti Dolores Cannon, suyun çevresindeki enerjileri molekül yapısına çekmek için nasıl bir kanal görevi gördüğüne dair derin içgörülerin kilidini açıyor. Cannon, özellikle dolunaylarda suyun nasıl yoğun enerjik frekanslarla dolduğunu ve iletkenlik kapasitesini derinden artırdığını bizlere kanıtlıyor. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve niyetlerinizi bilinçli bir şekilde suya, özellikle de dolunay yüklü suya yönlendirerek tezahür sürecini güçlendirmek ve hızlandırmak için onu enerjisel olarak damgalayabiliriz. Cannon, inanılmaz sonuçlar için bu tezahür gücünü kullanmak üzere şaşırtıcı derecede basit bir su tekniği paylaşmıştır. Tutarlı bir şekilde kullanıldığında en iddialı hedefler bile hayalden gerçeğe dönüşebilir. Sağlığınız iyileşir, ilişkileriniz uyumlu hale gelir, işleriniz gelişir ve bolluk zahmetsizce size doğru akar. Sizi temin ederim bu işe yarıyor. İlk elden harikalar yarattığına şahit oldum. Dostlarım, su elimizin altında ve çok kolay ulaşım sağlayabileceğimiz bir şeydir. Yeryüzündeki en bol maddelerden biri sudur. İster musluktan, ister yağmurdan, nehirlerden ya da okyanuslardan gelsin. Su sürekli elimizin altındadır.
Onu içiyor, onunla yemek pişiriyor ve her gün içinde yıkanıyoruz. Her zaman var olan temel bir madde olan su, üzerinde tezahür tekniği uygulamak, hayatınıza köklü değişiklikler olmaksızın modern yaşam tarzlarınıza kolayca entegre edebileceğiniz bir şeydir. Sadece düzenli olarak etkileşimde bulunduğunuz suyun bilincinde olarak tezahür için sonsuz fırsatlar yaratabilirsiniz. Neydi belirsiz olan pahalı kristaller, şifalı bitkiler veya diğer yüklü maddelerin aksine su her yerdedir, ücretsizdir ve niyetinizi almak için hazır beklemektedir. İstediğiniz zaman kolaylıkla ondan faydalanabilirsiniz. Su ritüelini yapmamızdaki bir diğer amaç ise suyun niyetleri katlanarak güçlendirmesidir. Su çevresindeki süptil özellikleri taklit edebilen, enerjik bir matris oluşturmak için birbirine bağlanan, benzersiz bir şekilde şekillendirilebilir bir moleküler yapıya sahiptir. Bu son derece hassas doğası, niyetler, duygular ve arzular da dahil olmak üzere üzerine yansıtılan çeşitli titreşim frekanslarını emmesine, iletmesine, korumasına ve hatta manipüle etmesine olanak tanır. Aslında su, yüzeyi boyunca yayılan dalgaların tekrarlanan yoğunluğuyla dolu olduğu için titreşim sinyallerini defalarca güçlendirir ve bu nedenle tezahür izleri katlanarak yayılır. Sonra su enerjimizi tezahüre bağlar. Suyun başka bir mucizesi de enerji alanlarını birbirine bağlayan bir kanal olarak oynadığı roldür. Moleküler matris tüm su kaynaklarının enerjik olarak birbirine bağlı olduğunu söylüyor. Suyu tezahür kodlarıyla damgalamak, bu küresel matris boyunca istenen sonuçlarla rezonansa giren kodlanmış radyo sinyalleri gibi dalgalanan morfik bir rezonans yaratır. Sürekli olarak damgalanmış suyu içerek veya uygulayarak kişisel enerji alanımız iletilen titreşim kalıplarıyla hizalanır ve rezonans yoluyla eşleşen tezahürleri çeker. Son olarak yalnızca tutarlı olmanın somut sonuçlar üretebileceğini unutmayın. Su niyetleri anında iletirken canlı enerjiler dengeli bir bütünleşme için gelgitler ve artışlar halinde akar. Tutarlı günlük uygulamalar yapmak suyun frekanslarla doygun hale gelene kadar izlerin birikmesini sağlar. Yeterli tekrarla olasılıklar istenen tezahür sonuçlarına doğru bükülür, olumsuz kalıplar yıkanır ve daha yüksek yollar ortaya çıkar. Pekala, artık suyun niyet ve tezahürünüz arasında enerji yükseltici bir kanal olduğunu bildiğinize göre inanılmaz sonuçlar için üç adımlı su tekniğimize giriş yapabiliriz. Öncelikle bu ritüelimizi doğada ve hatta mümkünse dolunay ışığı altında yapmanızı öneriyoruz. Doğada hazır bulunan doğal sulardan biraz toplayın. Bugün suyun püskürtme sihrini kullanacağız. Dünyadaki tüm sular küresel anlamda birbirine bağlıdır. Elinizdeki suyu üzerine gerçeklik senaryolarını yazacağınız bir şablon olarak düşünebilirsiniz.
Sprey şişemize doldurmak üzere suyumuzu aldıktan sonra sırada bu tezahür için niyet belirleme kısmı var. Şu anda arzularınızın gerçekleştiği bir sahnenin içine girdiğinizi hayal edin. Bunu görselleştirin. Duygularınızı suya yönlendirirken yüksek sesle olumlamalar, dualar ya da mantralar söyleyin. Sözlü titreşim kodları için hayalleri ve duygularınızı kelimenin tam anlamıyla suya damgalayın. Son olarak programladığımız iksirimizi kullanma vakti. Öncelikle sudan biraz için, daha sonra vücudunuza ya da tezahürün artmasını istediğiniz şeye uygulayın. Bu iksir doğrudan biyoelektrik alanınıza girerken küresel matrisiniz içerisinde kasıtlı dalgalanmalar yaratır. Sular gerekli kodlara doyana kadar bu ritüeli tekrarlamaya devam edin. İşte bu kadar. Suyun doğal büyütme gücünü kullanarak tezahür ettirme ustalığı karmaşık olmak zorunda değil. Optimum gerçeklikle zaman çizelgelerini kendi kendine organize eden bir niyet zinciri yaratmak için bu rutini takip etmeniz yeterlidir. Su tezahürünün temel tekniğinde ustalaştıktan sonra etkileri daha da artırmak için farklı yöntemler de var. Bu konuda bazı ipuçları vermek istiyorum. İlk anahtarımız minnettarlıktır. Suyu vücudunuza uygulamadan önce suyun büyülü iletkenliğini takdir edin. Bu titreşiminizi yokluktan ziyade bolluğa doğru yönlendirecektir. Sonra niyetin netliği. Odaklanın ve temel arzularınızı benzersiz izler halinde kristalize edin. Ay ışığı ve güneş ışığı suyun tohumlarını disiplinli bir şekilde imgelerken göksel olarak desteklenen frekanslar aracılığıyla etkilerini yoğunlaştırır. Su elementlerini müttefik olarak güçlendirmek için onlara su mantraları söyleyin. Bu suyu uyanır uyanmaz ve yatmadan önce bilinçaltı ve döngüler senkronize olana kadar sürekli olarak için. Planlı bir disiplinle doygunluğu en üst düzeye çıkarın. Bir kez uyguladıktan sonra beklenmedik bereketler aniden artar. Unutmayın, küçük dalgalar büyük dalgalardan önce gelir. Su tezahürü tekniklerini yaşam tarzınıza dahil etmenin yeni yollarını bulmanın gerçekten bir sınırı yok. Bunu eğlenceli hale getirin ve sonuçları daha da bereketli olur. Tezahür eden hayallerinizin dünyaya yayılacağı yaratıcı yolları duymak için sabırsızlanıyorum. Su tezahürü ile ilgili bir başka harika şey de hayatınızın herhangi bir alanını iyileştirmek için kolayca uyarlanabilmesidir. Şimdi bu alanlara bir bakalım. Sağlık ve canlılık için içme suyunuza doğrudan yenilenen hücreler, en iyi şekilde çalışan organlar ve taşan fiziksel enerji hakkında konuşarak damgalayın. Bu iksirle sürekli hidrasyon, bedensel enerjinizi ve yüksek sağlık için hizada tutar. Yeni aylarda refahı artırmak için suyla yıkanın ve refah olumlamalarını kullanın. Finansal özgürlük hidrokodlarını emerken sonsuz bolluğun size aktığını imgeleyin. Bu yeni gelir hatlarının oluşumundan gerçekleşmesine kadar rehberlik edecektir.
İlişkiler için yemek pişirirken temel olarak damgalanmış suyu kullanın. Niyetinize göre yiyeceklere baharatlı tutku ve yatıştırıcı bakım aromaları da katabilirsiniz. Sosyal ortamlarda tüketim bilinçaltı sinyalleri yayarak potansiyel partnerlerle büyüleyici zamanlıkları uyandırır ve ruhsal büyümeyi hızlandırabilirsiniz. Bitkilerinizi ilahi bir şekilde aşılanmış damlacıklar, tepe bilinci izlenimleriyle sulayın. İzlenimler yeryüzünün kristalin ızgaralarına nüfus ederken tomurcuklanan fideleri besleyin. Su elementleri aracılığıyla yükseltilmiş desteği ve aydınlanmaları çağırın. Aslında herhangi bir arzu su kodlarının tekrarlanan aktarımı yoluyla güçlendirilebilir ve amaçlanan tezahür sonuçlarını fizikselleştirebilir. Hayal gücünüzü kullanın ve su dünyalarıyla uyum içinde çalışırken yaratıcı bir şekilde ortaya çıkan şeyleri sevinçle izleyin. Neleri tezahür ettireceksiniz? Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.